Hakk'ın yüce kelamı, Resulün en büyük mucizesi, müminin batmayan güneşi, gönüllerin huzur ve şifa kaynağı, Kur'an-ı Kerim öğrenme dersimizin altıncısına başlıyoruz. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli dinleyenler, bir önceki derslerimizde harflerin suretlerini, yazılış şekillerini ve telaffuzunu öğrenmiştik. Sonrasında ise üstün harekeyle ve esre harekeyle okunuşlarını öğrendik. Bu dersimizde ise ötre harekeyle harflerin okunuşunu öğreneceğiz. Ötre harfinin şekli vav harfinin minyatür haline benzemekte. Bu ötre diğer bir ismiyle damme hareke ince harflere u ile ü arası bir ses vermekte. Kalın harfler ise tam bir u sesi veriyor. F, Hu, V, F, Hu, V, F, Hu, V. Tam F, Hü değil, Hu da değil, ince bir harf olduğu için F, Hu, V. Kırmızıyla yazılanlar kalın, maviyle yazılanlar ise peltek harf. Ru, Sü, Lü. Ra harfine ait özel bir okuma şekli var. Ra harfi aslı itibariyle ince harflerden fakat ötre ve üstün harekede kalın okunuyor. Ra, ru kalın. Ri dediğimizde de ince okuyoruz. Ru, sü, lü. Ru, sü, lü. Kü, tü, bü. Kü, tü, bü. Ru, zi, ka. Ru, zi, ka. Ü, xi, z. Ü, xi, z. Esra hareke kalın harf bile olsa I ile I arası bir ses veriyor. Tamamen I sesi Arapçada bulunmamakta. Aynı şekilde tamamen Ü sesi de bulunmuyor. Ü tam Ü değil. Ü, X, Z. Elif harfi yazılış itibariyle kendisinden sonraki gelen harfe asla bitişmez. Bu da lam harfiyle benzerliği, mesela ortada yazıldığı zaman lam harfi olup olmadığı buradan anlaşılır. Mesela buradaki örnekte bitiştiğini görüyoruz. Dolayısıyla buradaki lam eğer bitişmemiş olsaydı yani hemze elif diyecektik. V, li, d, V, li, d, Q, T, B, Q, T, B. T harfinin ortadaki yazılışı şu şekilde. Üstte iki nokta, sonra bir şu tırnak işareti.
Hu, li, ka, hu, li, ka. Z, ki, ra, z, ki, ra. Bu maviyle yazılanları dil ucu ön dişlerden hafiften çıkacak şekilde telaffuz ediliyor. C, I, L, C, I, L. Gu, fi, ra, gu, fi, ra. U, mi, ra, u, mi, ra. Sü, i, l, sü, i, l. Buradaki hemzenin küçük halde yazılışı çıkmamış. Sü, i, l. Ru, fi, a, ru, fi, a. V, d, a, v, d, a. V, si, f, v, si, f. Ye, ri, fü, ye, ri, fü. Buraya dikkat edelim. Altta iki nokta olursa ya harfi, üstte iki nokta olursa aynı şu işaret ta harfi. Şuradaki olduğu gibi. Altta iki nokta ya, üstte iki nokta ta. Ye, li, du, ye, li, du. Fü, lü, fü, fü, lü, fü. Me, se, lu, me, se, lu. Sa, me, du, sa, me, du. Hu, mi, le, hu, mi, le. Ku, bi, le, ku, bi, le. Uzife, uzife. Cumi'a, cumi'a. Derslerimizin tekrarını, çalışma videolarını tekrardan izleyerek yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.